Kapıyı açık mı? Açık.
Açık. Şuradaki konteynere çöpü atsaydım bir.
Ha, su dolduracağız bir de buradan Münevver.
Of ya, şimdi mi ya? Sabah yapsak.
Ee, doldurmayalım mı?
Çocuk parkı, çay bahçesi, büfesi, vay.
Şunu da.
Şuradaki lastiğe dikkat et de.
Şuradan hemen iki dakika doldurayım.
Ya doldur.
Herkese günaydın. Ee, Balkaya'dayız gene. Dün akşam saat on gibi geldik. Gelir gelmez karavanımızı çektik. Yattık, uyuduk ve kalktık. Akşam geldiğimizde çadır kurmuş bir aile vardı. Çocuklu bir aile. Ee, Çok sinek vardı. Lambaları yaktığım zaman sivriler hücum ediyor. <coughs> Kış kampı güzel oluyor. Çünkü sivri olmuyor. Böcek olmuyor. Pörtü böcek olmuyor. Ama yazın akşamları ışığın düşmanı böcekler. Aslında gaz lambası yakmak lazım. Gaz lambasını da getirmedim. Unuttum. Genelde yaz kamplarında gaz yağı lambası kullanıyorum. Ee, sivrisinekleri çeker çünkü normal kafa lambaları kullanmamak lazım. Ee, neyse bu şekilde geçireceğiz. Bu hafta kampımızı bu şekilde olacak. Ee, karavan orada. Bakalım Münevver de birazdan karavandan çıkınca tam olarak yerleşmeyi yapacağız. Karavan geldiği gibi duruyor. Tentemizi kuracağız, masamızı, sandalyemizi ve mutfağımızı kuracağız. Hazır olacak. Kahvaltımızı yapacağız orada. Şurası da çok güzelmiş. Bunun altı. Belki buraya geliriz ama dur bakalım. <coughs> Balkaya'da, Etnoköy'de bazı değişiklikler olmuş. Bakalım neler olmuş. Daha önce bu tentenin altında kamp yapmıştık. Kamp yaptıktan bir hafta sonra bu tente yıkıldı. Dediler ki nazar değdirdin abi sen bu çadıra, tenteye. Ee, çok büyük bir fırtına olmuştu o hafta. O fırtınada e, bu tente yıkılmış. <coughs> Şimdi tekrar tamir etmişler. Ve bu şekilde masa sandalyeler konulmuş. İnsanlar şimdi gelip burada kahvaltı yapıyorlar. Hemen yan tarafında yukarıda restoran var, kapalı. Burası açık alan olarak hizmete girmiş. Bakalım, şu an kimse yok ama bir incelemesini yapalım. Şuradan bir kapı yapmışlar. Salıncak var. Aha, Algida dondurma. Masalar, sandalyeler. Çay içmeye buraya geliriz. Böyle bir alan. Şu an kimse yok. <coughs> Şu an restorana doğru gidiyorum. Buranın ekmeği de çok güzel. Eğer ekmek varsa kahvaltı için ekmek isteyeceğim. Eğer yoksa da ekmeğimiz var. Sıkıntı yok ama buranın ekmeğini tercih ederim.
Ee, bölgede internet yok. Telefonlar çekmiyor. Hiçbir operatör çekmiyor. Bir tek restoranın Wi-Fi'si var. Buraya gelip buranın Wi-Fi'sinden iletişim sağlayabilirsiniz. Zaten kamp dediğin yerde <clears throat> telefon çekmesin. Telefon çekince telefona bakmaktan kamp yapamıyorsun. Muhabbet edemiyorsun. Kendine vakit ayıramıyorsun. İnternetsiz hayat. Oh ne rahat. Kimse gelmemiş. <clears throat> Burada Saklı Şelale de var. Saklı Şelale'ye nasıl gidiliyor? Saklı Şelale'ye gitmek için bu köprüden yürüyorsunuz. Sonra şuradan sola doğru girip şu ağaçların dibinden yürüyorsunuz, yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Dereyi takip edip gittiğinizde Saklı Şelale orada. Sen nereden geldin? Sen nereden geldin?
Gel ya.
Ne yapıyorsun Muhammed?
Şükür, günaydınlar.
Çekiyorum seni gene.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın? Ekmek var mı?
İyi biz de. Ekmeğimiz var. Gece çıkarmıştık.
Ha, tamam.
Ee, bir istirahat edebildiniz mi? Ne yaptınız?
Vallahi geldik hemen yattık.
Tamam. Bir zaman yeterli olur sanırsam.
Tamam. Ee, bir somun alayım varsa.
Tamam.
Ben de şunu seveyim. Gel oğlum. Evet, köy ekmeğini aldım. Muhammed'den. Varmış Allah'tan. Vallahi geldi benimle. Bakışa bak. Oy mu istiyorsun sen? Üstüm başıma baksana ne hale getirdin. İlla oynayacak.
Şey, yumurtayı da yapacağız. Arabadaydı şey.
Tuzu var mı?
Hı hı.
O zaman ki onun aleti evde.
He, aleti de şarj ediyor.
Hmm. Hadi bin bakalım. Nasıl biniyorsun? Bir düşüyor musun şimdi arkaya? <laughs>
Bunu mu sallayacağım? Oho.
Koparsan orada kopmuş.
Yok. İkisi de aynı mı?
Papatyaları ezmeyelim. Hadi gidelim mi?
Şöyle bir deneme yaptım. Evde kullanmadığım bir stor perde vardı kullanmadığımız. Şimdi test etmek için stor perde demire iple bağladım. Bu şekilde sabitledim. Herhangi bir vidalamaya gerek kalmadı. Bildiğimiz stor perde. Şuradan çektiğim zaman kıvrılıyor. Şu demirlerden vardı bende zaten. Uçlarını deldim matkapla. Şuradan bir delik açtım. Deliğin içerisine de soktum uç tarafını. Ve iple de aşağıya sabitledim. Vallahi oldu.
Herhangi maliyete de girmemiş oldum. Bu perdeler çok pahalı. Karavan perdeleri, tenteleri. E, stor perdeleri de bu iş için kullanabilirsiniz. Evde kullanmadığınız stor perdeleriniz varsa eski, atıl, Koçtaş'ta, stor perdecilerde satılıyor ve fiyatları da çok uygun. iki yüz üç yüz liraya bunların sıfırları satılıyor. Ee, bunlardan alıp takabilirsiniz. bin lira iki bin lira para verip gölgelik yapmanıza gerek yok. Gereksiz maliyet. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Yağmurdan da korur kapı ağzını. Yağmurlu bir zamanda kapıdan giriş çıkışlarda bir rahatlık da sağlar. Torbanın içine. İçine bak.
Hı. Onlar da onu yakmaya yeter. Ya da birkaç tanesini şu inceleri ayırdım koyarım. Bak bakalım.
Oo, tamamdır bu iş olmuş.
Yanmış bile bak sen gelene kadar.
Şeyler, soğanlar yanmış.
Hmm, bir şey olmaz.
Sorun değil.
Şimdi yani bunun üzerine koyayım.
Şöyle karışık karışık da atabilirsin.
Dur, karışık olmasın, yuvarlak yuvarlak.
Benim beyaz çoraplarım götümü kırıldı. Çok ağır o.
Benim bu ateşi,
Tamam, bozma bozma.
ateşi kontrolü al.
Üstüne sıçra.
Aha, bitti. Tamam, ışıkları söndürüyorum.
Kapat ışığı, kapat kapat kapat. Aferin. Bence kapısını bile kapat.
Söndürdüm. Karanlıkta oturalım.
Aha.
Ateşte zaten gelmez bir şey. Kahve mi koydun?
Evet.
Hadi içeriz şimdi.
Biz niye bizim balkondaki küçük masayı getirmedik buraya?
Burada arabada getireyim mi? Açayım mı?
Hayır. Plastik ufacık var ya.
Ha, yok onu getirmedim.
Öbürüne gerek yok.
Gerek yok ya, içeriz elimiz.
Evet, pazar sabahı kalktık. Ondan sonra bir baktık okul grubu gelmiş. Her yer curcuna. Hemen kalkar kalkmaz karavanımızı toparladık, çıktık. Şimdi restorana geçiyoruz. Kahvaltımızı orada yapacağız. Ondan sonra evimize doğru gideriz. Bir pazar sabahımız da böyle geçmiş olacak. Evet, restoran şu an sakin. Kimse yok. Şuraya bir yere çekelim karavanı. Evet, karavanı restoranın önüne çektik. Nereye oturalım?
Soralım. Ayırmıştır belki Muhammed.
Biz yer ayırtmıştık ama. İki kişilik. Menüde. Zaten burada en çok da böreğini beğeniyorum.
Börek için kahvaltıdayız zaten.
Abi zaten
<laughs> Başka bir şey için değil.
Evet.
değil mi abi? Börek zaten bütün kalpleri börekle fethediyorlar.
Evet. Börek yüzünden aldık anında.
Değil mi? <laughs>
Hemen gönderiyorum. Abi börek etli, ıspanaklı, karışık.
Ispanak.
Ispanaklı.
Tamam.
Ekmek var galiba. Ha, iki çeşit ekmek var. Kışın geldiğimizde bunları sobada
Evet. Güzel.
Şimdi soba artık yok.
Sos makinesini getirdik. Onlar da geliyorlardı aslında ama şeyler.
He. Bence bunu buraya koyalım.
Şöyle vereyim.
Teşekkürler.
Servis edersiniz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi öyle oldu.
Tamam bırak.